Hamileyken gerçekten iki kişilik mi yemek gerekir? Hani derler ya, sen artık iki kişilik yemelisin diye. Aslında bu biraz yanlış anlaşılıyor. Evet, gebelikte artan enerji ihtiyacı var ama bu demek değil ki porsiyonlar iki katına çıkmalı. İlk üç ayda neredeyse hiç ek kaloriye gerek yok. Sonraki aylarda günde üç yüz beş yüz kalori kadar eklemek yeterli. Yani iki kişilik değil, akıllı ve dengeli beslenmek gerekir. Bebeğin sağlıklı gelişimi için vitamin ve mineral açısından zengin besinler çok daha kıymetli. Özellikle demir, kalsiyum, protein ve folik asit. Ama bol şekerli, işlenmiş gıdaları iki kat yediğimizde sadece biz kilo alıyoruz, bebek değil. İki kişilik yemek yerine iki kişilik sorumluluk diyelim.